Anadolu Efes on altıncı hafta maçında Maccabi deplasmanına gidiyor. Ee, bu haftaki rakip Maccabi e, kendi sahasını en iyi koruyan, ligde kendi sahasını en iyi koruyan iki takımdan biri. Ee, Baskonya ile beraber oynadıkları maçlarda sadece birer yenilgi aldılar. Ee, yedi maçın altısından galibiyetle ayrıldı Maccabi kendi sahasında oynadığı. Bir tek Barcelona maçında e, yenilmişlerdi. E, şimdi bu sene başında e, yine sil baştan kadro yaptı Maccabi. E, zaten e, senelerdir işte istikrar yakalamakta büyük sorun yaşayan e, bir takım olduğunu söylemek mümkün. Hem koç değişikliğine gittiler hem de e, ona yakın transfer yaptılar. Sil baştan bir kadro kurdular. E, kadroya baktığımızda aslında biraz geçen seneki UNICS Kazan tarzı bir basketbol oynayacakları izlenimini veriyorlardı. İşte topu elinde çok isteyen, birebir çok oynayan oyuncular aldılar. İşte Wade Baldwin'le Lorenzo Brown ikilisinin mesela nasıl bir uyum sağlayacağı büyük merak konusuydu. Ben aslında biraz sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyordum ama gayet iyi bir ikili olduklarını söylemek mümkün. Wade Baldwin gerçi bir, birkaç maçtır sakatlığı nedeniyle oynamıyor, dört maçtır. Ona rağmen beraber oynadıkları sürede özellikle kendi sahalarındaki maçlarda gayet iyi bir ikili olduklarını söylemek mümkün. Bununla beraber yine topu elinde isteyen iki kısa daha transfer etmişlerdi. İşte Austin Hollins ve Darrun Hilliard. Onların çok devreye giremediklerini söylemek lazım. Yani rol paylaşımında Lorenzo Brown ve Wade Baldwin çok öne çıkarlarken bu ikili biraz daha geride kaldı. Hatta Austin Hollins'in takımdan ayrılması gündeme gelmişti. Çünkü bir Jalen Adams transferi yapıldı. Ondan sonra kesin takımdan ayrılacağı söylenmişti. E, hala takımda devam ediyor Hollins ama son altı maça baktığımızda bu altı maçın beşinde sıfır sayıyla oynadığını düşünürsek varlığıyla yokluğu arasında çok da bir fark yok e, Hollins açısından. E, tabii takımın başrolündeki oyuncu Lorenzo Brown. E, takımın hem en çok süre alan, en çok sayı atan, en çok asist yapan e, ve en çok verimlilik toplayan oyuncusu e, takım içerisinde. Tüm lige de baktığımızda on yedi nokta sekiz sayı ortalaması ile sayı krallığında beşinci sırada, altı buçuk sayı ortalaması ile de e, asist ortalaması ile de asist sıralamasında ikinci sırada. E, ve oynanan on beş maçın tamamında e, Lorenzo Brown yer aldı. Partizan maçı hariç, tek maç o hariç on dört maçın tamamında çift taneli skor üretmeyi başardı Lorenzo Brown. E, zaten tüm lige baktığımız zaman gene on sekiz nokta dokuz pozisyonla oynuyor maç başına. Bacon ve Mike James'in ardından en çok top kullanan üçüncü oyuncu Lorenzo Brown. Bu kadar dominant bir oyun oynadığını söylemek mümkün. E, tabii sadece takımın değil tüm ligin en dominant oyuncularından biri olduğunu söylemek de e, yanlış olmayacaktır. E, hem skor tarafında hem organizasyon tarafında e, çok verimli olduğunu ve takımın e, motoru olduğunu sö- söyleyebiliriz. Ama şunu da söylemek lazım. E, kendi skoruna bazen çok fazla e, odaklanıyor ve organizasyondan bazen uzaklaştığı anlar oluyor ki e, galip geldikleri ve mağlup oldukları maçlar arasında e, Lorenzo Brown'un iki asist fark yarattığını da görüyoruz. Yani galip geldikleri maçlarda asist ortalaması yükseliyor. E, şimdi onun savunması önemli olacak e, Anadolu Efes tarafında. Ergin Ataman'ın e, hem onun organizasyon gücünü hem de bireysel skor gücünü engellemek için ben Elijah Bryant'ı kullanacağını düşünüyorum. Tabii burada şu soru akla gelebilir. Ee, yani bu, bu tarz bireysel savunmalarda Beaubois da çok iyi iş çıkartıyor. Beaubois'yı kullanmayacak mı? Bence kullanmayacaktır. Çünkü otuz üç otuz dört dakika civarında sahada kalan ve bu kadar dominant oynayan, hücumda neredeyse her topu eline alan e, Lorenzo Brown'u kovalama işini Beaubois'ya verirseniz eğer, hani Beaubois'nın da e, otuz beş yaşına yaklaştığını düşünürsek eğer, ne kadar performansı iyi olsa da uzun süreler dakikalar sahada kalsa da bir oyuncuya bu kadar kovalaması onun hücum performansını etkileyecektir. Bu nedenle hem daha fizikli olan, e, pas açılarını da kapatabilecek, e, hem de sahada olduğu sürece önceliği daha savunma olan Bryant'ı kullanmasını da ben daha yüksek ihtimal olduğunu düşünüyorum ve daha doğru bir tercih olacağını düşünüyorum. E, şimdi Lorenzo Brown'ı baktığımız zaman devam edersek onu incelemeye, aslında çok iyi bir savunmacı Lorenzo Brown. Hem topa baskıyı iyi yapabilen hem de birebir de kolay geçilmeyen bir oyuncu. Ama hücumdaki etkinliği ve sorumluluğu arttıkça savunmada biraz daha e, saklanmaya, biraz daha tembelleşmeye başladı. Bu açıdan onun mümkün olduğu kadar e, Efes hücumdayken Lorenzo üzerine, Lorenzo Brown üzerine hücum etmenin hem Micic'le hem Beaubois'la onu biraz zorlayacak hücumlar yapmanın da yine doğru stratejilerden biri olacağını düşünüyorum. E, Maccabi'nin basketboluna baktığımızda zaten Lorenzo Brown ve Wade Baldwin'i de merkezde düşündüğümüzde karar vericilerin kısalar olduğu çok ortada. E, ama bu kadar karar verici ve yönlendirici olmalarına rağmen uzunları kullanma konusunda da e, geride kaldıklarını düşünüyorum açıkçası e, Maccabi kısalarının. Mesela Poythress sakatlandı. E, önemli uzun rotasyondaki önemli isimlerinden biriydi Poythress. Dört maçtır oynamıyor e, Poythress. Bu dört maçın üçü deplasmanda olmasına rağmen ve deplasmanda sezon başı, başından beri hiç maç kazanamayan Maccabi, Poythress'ın olmadığı bu dönemde iki maç kazandı. Yani uzunlardan aslında uzunların takım içindeki rolünü düşündüğümüzde e, ne kadar geri planda kaldıklarının altını çizmek için bunu söylüyorum. Gerçi bu dönemde o e, Poythress'ın olmadığı dönemde Roman Sorkin'in iyi performansını da atlamamak lazım. E, Tam bir görev adamı Sorkin. Hani çok öne çıkan bir oyuncu değil ama pota altında bitirme yüzdesi çok yüksek. İşin e, mücadele kısmında, e, direnç kısmında her tarafta hem iki pota altında da çok fazla katkı veriyor. Çok göze batmıyor ama bence göz ardı edilmemesi gereken, özellikle hücum reboundları konusunda dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Wade Baldwin de aynı Poythress gibi dört maçtır oynamıyor. Onun yokluğunda Jalen Adams, Jalen Adams ve Darrun Hilliard e, biraz kıpırdandı. Özellikle Jalen Adams da beş sayı olan ortalamasını son iki maçta on üç sayıya çıkarttı. Daha fazla top kullanıyor, daha fazla sorumluluk alıyor. üç numara rotasyonunda Karşıyaka'dan tanıdığımız Bonzie Colson'u görüyoruz Maccabi rotasyonunda. Koç Kataş'ın aslında güvendiği oyunculardan biri. yirmi iki dakika civarında sahada tutuyor. Hem üç numarada hem dört numarada kullanabiliyor Bonzie Colson'u. Önemli bir üç sayı tehdidi olduğunu atlamamak lazım. Mutlaka oradan yardım getirip onu boşta bırakmamak lazım. Yani o onu şut tehdidini dikkate almak lazım. E, Tabii savunmada da Kataş onu Clyburn'le eşleştirme ihtimali yüksek. E, ama fizikli bir oyuncu olmasına rağmen ben Clyburn'un e, zorlanacağını düşünmüyorum E, Bonzie Colson'un savunmasında. E, etkin ve verimli bir maç çıkartabilir yine Clyburn. Özellikle potaya yakın atışlarda. Tabii bu Poythress'ın olmadığı dönemde en çok belki de dikkat çeken oyuncu özellikle Alba Berlin maçındaki performansıyla Gerald Martin oldu. E, Normalde on altı dakika ortalamayla oynayan Gerald Martin, Alba Berlin maçında, son Alba Berlin maçında galip gelinen maçta otuz bir dakika sahada kaldı. yirmi bir sayı yedi rebound e, üretti. Oldukça da e, hücumda aktifti. E, zaten hücum çeşitliliği çok yüksek olan bir oyuncu Gerald Martin. E, savunmada biraz daha ikili mücadeleden kaçan, işte sertliğe çok sertlikten çok hoşlanmayan, biraz daha saklanan bir oyuncu. Ama e, hücumda özellikle şimdi M'Baye'nin de çok uzun süreler sahada kalacağını düşünürsek onun savunmasına dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii kendi sahasındaki Maccabi'yi düşündüğümüzde akla gelen ilk konu onların e, momentumu yakaladığı anlarda bir e, çığa dönüşen kartopu gibi e, büyüyen o hücum etkinliği. E, burada çok ciddi seriler yakalayabiliyor Maccabi. Özellikle seyircisini de arkasına aldığı zaman bir anda yıkıcı bir noktaya gelebiliyor. Ancak şunu da söylemek lazım. Maccabi'nin en formda olduğu dönemlerde dahi Anadolu Efes deplasmanda Maccabi'ye karşı üstünlük sağlamış bir takım. iki bin on altıdan bugüne kadar baktığımızda altı defa e, Maccabi deplasmanına Tel Aviv'e gittiğini görüyoruz ve Efes'in bunların beşini kazandı Anadolu Efes. Bu da önemli bir e, istatistik aslında. E, iki takımın genel istatistiklerine baktığımızda da çok çarpıcı bir şeyle karşılaşıyoruz. Şimdi ligin en iyi hücum reboundu yapan takımı Maccabi. Bu konuda liderler. on iki nokta üç ortalamayla hücum reboundlarında en iyi takım. Efes de hücum reboundlarında en kötü takım. Biri birinci, biri on sekizinci sırada. Efes'in ortalaması da yedi nokta yedi.
Ancak ilginç olan hücum reboundlarında bu kadar iyi olan Maccabi'nin savunma reboundlarında da çok kötü olması. Orada da ligin on yedinci sırasındalar savunma reboundlarının e, adetlerine baktığımızda. Efes'te orada tam tersi bir senaryo var gene. En çok savunma reboundu olan ikinci takım. Şimdi bu bize şu sonucu doğuruyor. Anadolu Efes'in pota altındaki rebound pozisyonları, yani savunma reboundunda iyi olan Anadolu Efes'le hücum reboundunda iyi olan Maccabi'yi düşündüğümüzde en kritik nokta Anadolu Efes potasının altında oluşacak reboundlar. Burada üstünlük sağlayacak takımın bence maçın e, kazanılmasında bir adım öne geçeceğini düşünüyorum. E, yine Maccabi'nin e, istatistiklerine baktığımızda, maçlarını incelediğimizde şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Yenildikleri maçlarda on sayı daha fazla yiyor Maccabi kazandığı maçlara göre. E, ve bunun detayına baktığımızda da şunu görüyoruz. Yenildikleri maçlarda daha fazla faul yapıyorlar. Rakibi daha fazla e, serbest atış çizgisine gönderiyorlar ve oradan daha fazla sayı yiyorlar. İşte bu on sayının e, altısı serbest atışlardan geliyor. altı buçuğu hatta. E, yani yaptıkları daha fazla faul yapmaları ve rakibi daha fazla çizgiye götürmeleri nedeniyle. Burada da yine Anadolu Efes'e bir kapı açılıyor. Daha fazla potaya gitmek, daha fazla faul almak ve daha fazla serbest atış sayısı üretmek galibiyete götüren anahtarlardan biri olma ihtimali yüksek. Tabii ki dönüp dolaşıp gene bu maçla ilgili en kritik noktanın e, maçın temposu ve momentumu olduğunu söyleyebiliriz. Burada da Koç Ergin Ataman'ın performansının ben çok önemli olacağını ve belirleyici olacağını düşünüyorum. Özellikle e, momentumu yakaladıkları anda, tempoyu yakaladıkları anda, anda, anlarda Ergin Ataman'ın alacağı molalar ve e, o momentumu kıracak hareketler e, Maccabi'nin e, o enerjiyle sahada kalmasını engelleyebilir. O açıdan Ergin Ataman bu maçta en az e, oyuncular kadar kritik bir rol e, taşıyabilir. İki takımın da aynı galibiyet sayısında ve arka arkaya sıralandığını düşünürsek bu maçın e, önemi daha da artıyor iki takım içinde. Ki e, yani e, tüm lige de baktığımızda e, sıralamanın çok daraldığını, bir galibiyetin e, sıralamada çok fazla fark ettirdiğini de düşünürsek ki e, dört beş sıra birden oynayabiliyor bir galibiyetle e, bir mağlubiyet e, değişikliği. O açıdan bu maçın kazanılması gayet e, kritik ve önemli olacağını düşünüyorum. Zaten ligin neredeyse ortasına geldik. E, on altıncı hafta maçları oynanıyor ve kiminle ikili averaja gireceğini tahmin etmek çok zor. E, ki Maccabi gibi kendi sahasını iyi koruyan ve oradaki maçları genelde kazanan bir takımın playoff yarışında sonuna kadar olacağını düşünürsek e, ikili averaj içerisinde denk gelme ihtimali olabilir Maccabi ile. O açıdan da bu maçın kazanılması ikili averajı elde etme açısından çok önemli olacak. kırk dakika boyunca konsantre olunması gerektiği ve maçtan bir an bile vazgeçilmemesi gerektiğini düşünüyorum Anadolu Efes açısından baktığımızda. Çekişmeli ve eğlenceli bir maç olacağını tahmin ediyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum.